Herkese merhaba. E-Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda telefon dünyasının iki devi iPhone 15 ve iPhone 16'yı karşılaştıracağız. İki telefon da birbirinden iddialı özelliklere sahip ancak hangisi sizin için daha iyi? Gelin birlikte bakalım. Temel özellikler. İlk olarak temel özelliklerle başlayalım. iPhone 15 ve iPhone 16'nın ekran boyutları aynı. 6.1 inç. Ancak iPhone 16 170 gram ağırlığıyla iPhone 15'ten 1 gram daha hafif. Bu küçük fark bile elde tutuşta hissedilebiliyor. Her iki telefonun da kamera çözünürlüğü 48 megapiksel ve dahili depolama alanı 128 GB. Ancak iPhone 16'nın bellek yani RAM'i 8 GB, iPhone 15'in ise 6 GB. Bu iPhone 16'nın çoklu görevlerde ve oyunlarda daha akıcı bir performans sunacağı anlamına geliyor. Yonga seti tarafında da önemli bir fark var. iPhone 15'te Apple A16 Bionic bulunurken iPhone 16'da daha yeni ve güçlü Apple A18 Yonga seti yer alıyor. Bu da iPhone 16'nın daha hızlı ve verimli çalışmasını sağlıyor. CPU frekansı da iPhone 16'da 4.04 GHz'e yükseltilmiş, iPhone 15'te ise 3.46 GHz. Ekran çözünürlükleri aynı, 1179'a 2556 piksel yani Full HD artı. Video kayıt çözünürlükleri de 4K Ultra HD olarak aynı. Batarya kapasitesi tarafında da iPhone 16 öne çıkıyor. iPhone 16'nın bataryası 3561 mAh iken iPhone 15'in bataryası 3349 mAh. SAR değeri ise iPhone 15'te 0.98 Watt bölü kilogram, iPhone 16'da ise 1.24 Watt bölü kilogram. İşletim sistemi tarafında da iPhone 16 iOS 18 ile gelirken iPhone 15 iOS 17 ile geliyor. Yani iPhone 16 en güncel yazılım özelliklerine sahip. Ekran özellikleri. Ekran özelliklerine baktığımızda her iki telefon da OLED ekrana sahip ve çözünürlükleri aynı. Piksel yoğunluğu 460 ppi ve ekran yenileme hızları 60 Hz. Ekran oranları 19,5'e 9 ve ekran alanları da aynı. Ancak ekran dayanıklılığı tarafında iPhone 16 Corning Ceramic Shield Glass'ın ikinci nesliyle geliyor. Bu da daha iyi bir koruma sağlıyor. Batarya özellikleri. Batarya tarafında iPhone 16 3561 mAh'lik bataryasıyla iPhone 15'ten daha iyi bir performans sunuyor. Video oynatma süresi iPhone 16'da 18 saat iken iPhone 15'te 16 saat. Her iki telefonun da müzik oynatma süresi 80 saat. Şarj tarafında USB tip C kullanılıyor. Hızlı şarj gücü iPhone 16'da 25 Watt'a yükseltilmiş, iPhone 15'te ise 20 Watt. Kablosuz hızlı şarjda iPhone 16'da 25 Watt, iPhone 15'te ise 15 Watt.
Kamera özellikleri. Kamera tarafında her iki telefonun da ana kamerası 48 megapiksel ve optik görüntü sabitleyiciye sahip. Video kayıt çözünürlükleri 4K Ultra HD. Ancak DxOMark kamera puanı iPhone 16'da 147 iken iPhone 15'te 145. Yani iPhone 16 kamera performansında biraz daha iyi. Genel olarak iPhone 16 daha güçlü işlemcisi, daha yüksek RAM'i, daha iyi batarya performansı ve geliştirilmiş kamerasıyla iPhone 15'e göre önemli avantajlar sunuyor. Eğer en iyi performansı ve en güncel özellikleri istiyorsanız iPhone 16 sizin için daha iyi bir seçenek olacaktır. Ancak iPhone 15 de hala güçlü bir telefon ve daha uygun fiyatlı olabilir. Umarım bu karşılaştırma size yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.